Sıralama konusundaki örneklerimizi çözerken Raşit Hocam, şurada paydada 2 var. İlk örneğimiz şu. İfadedeki çözüm kümesi nedir? Ne yapmamız gerekiyor? İçler dışlar çarpımı yapmayın dedik öğrencilere garantilemek için.
Bir tarafa atalım.
Yapabilirler içler dışlar çarpımı ama bazı sorular sizi terse yatıracak. O yüzden söylüyoruz bunu, onu da belirtelim. Ne yapalım? Her tarafı 2 ile mi çarpalım?
2 ile genişletelim.
2 ile genişletelim. 2 ile çarparsak burayı şöyle bir yer açalım. 4x artı 2. Eğer bu ifadeyi 2 ile çarparsak. Peki burayı 2 ile çarparsak şöyle gizli bir tane 2 yazalım. Payda da 2 sadeleşecek. Küçüktür 5x eksi 8 olacaktır. 4x'i bu tarafa atarsak x, eksi 8'i bu tarafa atarsak 10.
Evet.
Dikkat ederseniz normal bir eşitsizlik değil de denklem çözümü gibi oldu. Yani sayıyı o tarafa, öteki sayıyı bu tarafa atıyorsun.
Evet.
Tek bir fark var. Eğer negatif bir sayıyla çarpacak ya da bölecek olsaydık yön değiştirecektik.
Yön değiştirecekti.
Onun dışında bir sıkıntı yok. X 10'dan büyük tüm sayılar. 10'da eşitlik olmadığı için oval parantez ve sonsuza kadar gideceği için sonsuzda da oval parantez yerleştireceğiz. Doğru mu?
Evet. Evet hocam.
Bunları neden yazdık? Öğrenciler 13 ve 14'ün karesini çok sık unuturlar. 14'ün karesi 196'dır. 13'ün karesi 169'dur. Aklınızda bulunsun. Gizli öğrenme. Değil mi? Üçlü bir eşitsizlik verilirse.
Gruplandıralım.
Gruplandıralım. Burada da işaretini vermişiz zaten. İlk önce şu ikisini çözün, ardından bu ikisini çözün demişiz. Hadi başlayalım. İlk önce x artı 13 küçüktür 3x eksi 7 demişiz. Eksi 7'yi bu tarafa atalım. 13 artı 7 küçüktür 3x burada kaldı. X'i gönderelim. Eksi x. 20 küçüktür 2x.
2.
Her tarafı 2'ye bölecek olursak 10 küçüktür x olacaktır.
Dursun bir kenarda.
Bu bekleyecek şimdi. Hop şöyle bir yer açalım ve diğer grubu da çözelim. 3x eksi 7 küçük eşittir 2x artı 9. Bakıyorum. Eksi 7'yi bu tarafa attım. 2x'i bu tarafa attım. Ne oldu? O zaman 3x eksi 2x küçük eşittir 9 artı 7.
Küçük büyüğün ayağına gitti.
3x'ten 2x çıkartırsak x küçük eşittir 9 7 daha 16.
16.
X sayısı 10'dan büyük, 16'dan küçük. İkisini aynı anda düşünürsek 10 ila 16 aralığında. ÇK olarak yazacak olursak 10'da oval, 16 köşeli.
10 açık. Köşeli.
Neden köşeli? Eşitlik olduğu için tabii ki.
Dahil.
Dahil. Ve geldik. Aslında bu sorular öğrencilerin şu şekliyle geldiğinde fazla zorlanmadığı sorular. Nedir? Eşitsizlik, taraf tarafa toplamalar vesaire yapılacak. Hemen şunu söyleyelim. Eşitsizliklerde taraf tarafa sadece toplama yapabilirsiniz. Çıkarma, çarpma, bölme sizi terse yatırır. Taraf tarafa sadece toplama yapabilirsiniz dediğimize göre ilk örneğe bakalım. A artı 2B.
B'yi 2 ile genişlet demiş adam.
B'yi 2 ile genişletelim. Ama şöyle diyelim mi? Bu birincisi olsun. A'yı aynen yazalım. Eksi 2 küçüktür. A, güvenmiyorum bana, bakıyorsun öyle. Ne yazıyor bakın, doğru mu yazacak? <laughs> B'yi 2 ile çarparsak ne olacaktır? Şurada 2 ile çarptığımızda 6 küçük eşittir 2B.
6.
Küçüktür 18. Taraf tarafa toplayalım. Şöyle 2'yi göstereyim. Hani B'yi 2 ile çarptık manasında. Taraf tarafa toplayacağız şimdi. Çünkü taraf tarafa toplama yapabilirsiniz dedik. Ne olacaktır?
4.
4. Küçüktür küçük eşittir.
Küçüktür.
Eşitlik olmayacak mı?
Eşitlik olmasın hocam.
Olması için her ikisinin birden eşit olması gerekiyor. Tamam, 2B 6'ya eşit ancak A eksi 2'ye eşit olmadığında toplamı da eşit olmayacaktır.
Bilemiyoruz.
Nerede bilemiyoruz? Biliyoruz. Eşit değil. Bunu toplarsak 22. O zaman A artı 2B sayısı 4 ile 22 aralığında. Çözüm aralığı ise şöyle de isteyebilir sizden.
4, 22 açık.
4, 22. Problem var mı? Yok. Hemen rengi değiştirelim ve laciverte geçelim. Şimdi de B eksi 3A. Ne dedik? Çıkarma olmaz. Ne yapacağız?
Sakat.
Sakat. O zaman B'yi yazalım ilk önce. 3 küçük eşittir. B küçüktür 9. Eksi 3A dediği için şunu görmezden gelin artık. A'yı eksi 3 ile çarpalım ve altına yazalım. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarparsak artı 6. Eksi 3 ile A'yı çarparsak eksi 3A ama eşitsizlik yön değiştirecek çünkü negatif bir sayıyla çarpıyorsunuz.
Eşitsizlik. Evet.
Ve eksi 3 ile 4'ü çarparsak şimdi farklı yönlere baktığı için ne yapmıyoruz?
Eksi 12. Evet.
Toplayamıyoruz.
Takla attıralım.
Şunu şöyle copy paste yapalım. Ters çevirip yapıştıralım. Ne olacaktır? Eksi 12 küçük eşittir. Eksi 3A küçüktür 6. Dikkat ederseniz bu ifadeyle bu ifade aynı şey. Farklı şeyler değil. Artık taraf tarafa toplayabilirim şu ikisini. Neden? Eşitsizlikler aynı yöne bakıyor ve taraf tarafa toplama yapabilirim demiştim. 3 eksi 12 daha eksi 9. Eşitlik var, eşitlik var.
Her ikisi de
Küçük eşittir. B eksi 3A küçüktür 6 9 daha 15.
10.
Bu da gayet rahat bir şekilde çözüldü. Demek ki eksi varsa arada eksiyle çarpıp yön değiştireceksiniz ki taraf tarafa toplama haline gelebilsin.
Gelsin.
Ve geldik üçüncüsüne. A çarpı B.
Bunu da yazsaydık çözüm kümesini hocam. Yazık kalmasın bu. Bu mağdur olmasın.
Şu kırmızıyla yazayım mı? Tam günahtır diyorsun.
Eksi 9 dahil.
Eksi 9'dan 15'e kadar.
5 açık 15.
Üçüncüsü A çarpı B. A çarpı B'yi çözerken bence şöyle yapın. A, B'yi yazın. Küçüktür, küçüktür. Yazın ve bekleyin. Şimdi taraf tarafa çarpma yoktur, yoktur dedik. Belli bir kuralı yok. Şununla şunu çarpacaksın, şununla şunu çarpacaksın diye bir şey yok. Sadece şu kural var. Biri A'dan, biri B'den alınmak koşuluyla en büyük ve en küçük çarpımları bulacaksınız. Bakınız burada 4 tane sayı değeri var. Bir tanesi A'dan, bir tanesi B'den.
Çarpalım tek tek.
En büyük hangi iki sayının çarpımıdır? Hangi iki sayı?
9'da 4.
B'den 9'u, A'dan da 4'ü alırsak 36. Bakıyorum 4'e eşitlik var ancak 9'a eşitlik var mı?
Yok.
O zaman burada da yok. Şimdi de en küçüğüne bakıyorum.
3 ile eksi 2 gelebilir aklınıza. Hayır, dikkat edin.
Hayır. Eksi 18 var.
9 ile B'den 9'u, A'dan eksi 2'yi alırsanız daha küçük bir sayı elde ediyorsunuz. En küçük eksi 18 olacaktır.
Ya da şöyle yap.
Burada da eşitlik yok, burada da eşitlik yok. Buyurun.
Hepsini bir şekilde çarpsınlar. Ondan sonra büyüğünü alsınlar.
Yani niye karıştırıyorum ki orada? Biri A'dan biri B'den.
Olsun.
Hadi öyle de olabilir diyelim ama kafaları karışmasın bence şimdi. Biri A'dan biri B'den olacak.
Ona göre.
Raşit Hoca'nın da dedi o. Bunda bunu çarp, bunda bunu çarp. Sonra bunda bunu çarp, bunda bunu çarp. 4 tane sonuç. En küçüğü buraya, en büyüğü buraya. Onu neden tercih etmiyorum ben? Eşitlik kavramı gene. Eşitlik olup olmadığını karıştırdıkları için. Evet.
Karıştırıyorlar değil mi?
Burada eksi 18'den 36'ya kadar diye çözüm kümesini yazabiliriz. Gönderelim mi?
Gönderelim. Hadi size güle güle.
A ve B tam sayı.
Evet.
Sevgili yönetmenimiz işaret yapıyor. Monotonlaşmayın diyor bize. Monoton değil, gayet renkli anlatıyoruz yani bence. Öyle değil mi? Kendisi <laughs> öyle.
Hep bana giyiliyor. Neyse.
A ve B tam sayı. A sayısı 4 ile 11 aralığında. B sayısı eksi 3 ile 4 aralığında. Maksimum 3A eksi 2B. Bakınız çok çok önemli bir kavram.
<laughs> Çok önemli.
Çok affınıza sığınarak kağıda geri alabilir miyiz?
Temiz kağıt var.
<laughs> Az önceki kağıda hayır. Şimdi burada A ve B'nin tam sayı olduğunu söylemişiz.
İki uzağa göndermemişim.
Burada ise bu değil. Pardon.
Hemen geldi.
Hadi Raşit'im, çok teşekkür ediyorum. Burada ise A ve B hakkında bir bilgi verilmemiş. Burada aklınıza gelebilecek her türlü gerçel sayıyı alabilirsiniz. Arasında, özür diliyorum, hakkında bir bilgi verilmez ise. Ancak burada A ve B'ye tam sayı dediği için gidip de az önceki gibi bir eşitsizlik çözemezsiniz. Çünkü A'nın alacağı değerler sınırlı. A'nın alacağı değerler 4 ile 11 aralığındaki tüm reel sayı var değil. A'nın alacağı değerler 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dur. Yazmayabilirsiniz de buradan görebilirsiniz. Ya da B'nin alacağı değerler eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4'tür. Şimdi bunu da gidip az önceki gibi çözmeye çalışırsanız, terse yatarsanız ki sıralama konusunda en çok yaptığınız bir hata kesinlikle yok.
Kesinlikle.
Kullanmıyoruz onu. Sıralama konusunda en çok yaptığınız hata. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi maksimum 3A eksi 2B. A'ya verebileceğiniz en büyük, B'ye ise verebileceğiniz en küçük değeri vereceksiniz ki sonuç yükselsin, değil mi?
Evet.
Başında eksi var.
Eksi var çünkü.
A'ya verebileceğimiz en büyük değer kaç?
10.
Sen 10'sun diyoruz. Soruya hükmedin. B'ye verebileceğimiz en küçük değer eksi 2.
Eksi 2. Şu eksiden dolayı değil mi? Eksi 2 aldım.
Evet, başında eksi var. Buna ne kadar küçük değer verirsek o kadar yükselecek. Ne olacaktır? 30 artı 4'ten bunu hallettik.
34.
Gelelim buraya 4A eksi B kare. A'ya vereceğimiz minimum istediği için yani en küçük.
En küçük değer 4.
En küçük değer kaç? 4. 4 kere 4 16 eksi. Şimdi minimum değer istiyoruz.
Geldik buraya.
Minimum değer istediğimize göre B'ye kaç vermemiz gerekiyor?
Kare var mı yok mu? Dikkat ediyoruz.
Kare var.
Tek mi çift mi? Ona göre çiftse 0,
Yo, en küçük değeri istiyoruz.
Ha, küçülteceğiz değil mi?
B kareyi ne kadar yükseltirsek o kadar iyi.
Evet.
Kaç verelim? 4 verelim direkt.
4 verelim.
4'ün karesi nedir? 16'dır. Sonuç 0.
0
Maksimum deseydi o zaman 0 verirdik. O zaman 16 eksi 16'dan sonuç kaç oluyor? 0 oluyor.
oluyor.
A'ya verebileceğimiz en küçük değer 4 idi. B'ye B kareyi en yüksek yapacak değeri düşündük ve 4 verdik.
Değeri verip
Sonuç 0 oldu. Burada lay lay lom demişiz. Neden demişiz? Çünkü x kareyi istiyor bizden. Her iki tarafın karesini alarak rahatlıkla bulabilirsiniz.
sıkıntı yok.
X çünkü 4 ile 7 aralığında. X kare hakikaten de 16 ile 49 aralığındadır. Peki bu şu mu demektir? Taraf tarafa her iki tarafın karesi alınabilir. Böyle bir şey yok. Her iki tarafın karesini direkt alamazsınız. Nitekim öyle bir şey yaparsanız bu soruda x karenin aralığını 25 ila 36 aralığında bulursunuz ki yanlıştır.
Yandık. Yanlış.
Burada x karenin aralığını bulmak için şunu düşüneceksiniz. X karenin alabileceği en yüksek değer 6'nın karesinden 36.
36
X karenin alabileceği en küçük değer, bakın burada 0 denilen bir sayı var değil mi?
0.
Karesi en düşük olan sayı 0'dır. 0'ın karesi 0 olduğu için x karenin alacağı en küçük değer 0 olacaktır. Eşitlikte var. Çünkü burada x 0 olabiliyor. Niye oradan sürekli ekrandan gözetleme ihtiyacı hissediyorsun anlamıyorum ben.
Nasıl görünüyor diye merak ediyorum.
Oradan test etmeyin lütfen. Bakın burada gayet iyi çıkıyor bence. <laughs> Sorun yok değil mi çekimde? Güzel.
Alayım mı ben bunu?
Gönderelim bunu da.
Hadi güle güle. Geldik buraya.
Evet, bir diğer basit eşitsizlik sorusu. Eksi 4 a 3 aralığında 3 artı 2 ve 1 olduğuna göre B'nin çözüm aralığı nedir? Nasıl yapalım bu soruyu?
Ay yalnız bırakalım.
Ya A'yı yalnız bırakıyoruz ya B'yi yalnız bırakıyoruz.
Götürüp yerine yazalım.
Her ikisi de olabilir ama ben genellikle B'yi yalnız bırakıyorum.
Ben de.
B'yi yalnız bırakacağım o zaman. 3A'yı karşıya gönderin. 2B eşittir 1 eksi 3A.
1 eksi 3a.
Her tarafı 2'ye bölelim. B eşittir 1 eksi 3A bölü 2. Şimdi bakınız B'yi bulduk. B şu sayının eksi 3 ile çarpılmasından sonra başına 1 eklenmesinin 2'ye bölünmesiyle bulunuyor. Bir daha aynı cümleyi kuramam herhalde. <laughs> Şimdi 1 eksi 3a'yı bulmak için ilk önce bu sayıyı eksi 3 ile çarpıyorum. Bakınız lütfen 12.
Yön değiştirelim direkt.
Yön değiştireceğiz çünkü eksi bir sayıyla çarptık. Eksi 3a. Daha sonra büyük eşittir eksi 9.
Eksi 9 eşit.
Ve şimdi burada 1 var ya. 1'i her tarafa ekleyelim. 13. 1 eksi 3a. Burası kaç olacaktır? Eksi 8.
Eksi 8.
Ve her tarafı 2'ye bölelim. 13 bölü 2, 1 eksi 3a bölü 2, eksi 8 bölü 2. 13 bölü 2 aynen kalır. 1 eksi 3a bölü 2 zaten b sayısıdır. Küçük eşittir. Bu da eksi 4.
Eksi 4.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? B'nin aralığı eksi 4 ila
13 bölü 2.
aralığındadır. Bu işlem soruları aslında çok da zor sorular değil.
Evet.
Yani genellikle basit eşitsizliklerde bu tarz sorular sorulduğunda yani hata yapabiliyorsunuz, tamam, her öğrenci hata yapar, her öğretmen de hata yapar.
Çok kolay yapılabilir.
Ancak aşılamayacak çok fazla sorun var değil. Çünkü basit işlem teknikleri var.
Gelelim diğer sorumuza. Eksi 5 x küçük eşittir 3 olduğuna göre x kare artı 4x ifadesinin en geniş tanım aralığı nedir?
Demek ki bu soru uzun bir soru ki iki soru yazmamışsın.
Hem iki soru yazmamışız, tasarruf yapmışız, hem de ilk akla gelen şey her zaman için çocuklarda x çarpı x artı 4 olarak düşünüp ondan sonra çarpma.
Tasarrufa önem veriyorsun.
Hani çarpmayı öğrettik ya az önce.
Evet.
Ama ne yazık ki öyle olmuyor. Bu soru cız demişiz. Terse yatıran özel bir sorudur. Lütfen çok iyi dikkat edin bilhassa sayısal öğrencilerim.
Ona göre
Şimdi x kare artı 4x'i bir tam kare olarak düşünmek zorundasınız.
yapalım.
Buraya da ipucunu verdik. Tam kare olarak düşünecekseniz x kare artı 4x. Dikkat ediniz lütfen. X artı 2'nin karesinin 4 eksiğidir. Öyle değil mi?
Bunun yarısını ekleyip çıkartabiliriz.
Yarısını ekleyip çıkardık. Bunu yazmamızın tek bir sebebi var. Bu şekilde düşününce iki farklı x değeri varmış gibi.
Evet.
Bir x, bir x artı 4 iki farklı terimmiş gibi çarpıyor öğrenci. Öyle bir şey yok. Tek bir hamlede x'i kullanmanız gerekiyor.
Yok öyle bir dünya.
Şimdi ilk önce her tarafa 2 ekleyeceksiniz. Eksi 3 küçüktür x artı 2 küçük eşittir 5. Şimdi her tarafın karesini mi alacaksınız? Hayır. Kare almak için bir kural vardı. X artı 2'nin karesi en çok 25 olur. En düşük 0 olur.
Sıfır dahil.
0 dahil çünkü eksi 3 ile 5 aralığında 0 sayısı var. Şimdi her taraftan 4 çıkartacaksınız. Eksi 4, x artı 2'nin karesi eksi 4 ve 21. Şimdi bu işlemi tamamlarsak eksi 4, x kare artı 4x artı 4 eksi 4 küçük eşittir 21. Hoppacık hoppacık. X kare artı 4x ifadesi eksi 4 ile 21 aralığında olmuştur. Hallettik mi? Hallettik.
Hallettik her türlü.
Yalnız benim boğazım kurudu. Buyurunuz. Çok teşekkür ediyorum. A küçüktür B küçüktür 0 olduğuna göre 2A artı B bölü A ifadesinin alabileceği en geniş çözüm aralığı nedir? Kim yazıyorsa bunları. Devam edelim. 2 artı B'yi bulmak için şöyle yapacaksınız. 2A bölü A, özür diliyorum, artı B bölü A. Sıkıntı var mı burada?
Bence yok.
A var gitti. 2 artı B bölü A. Raşit Hocam.
Burası önemli.
Şimdi B bölü A kaç olabilir?
Kesinlikle. Şimdi burayı eksi 1 düşünelim. Burayı ne olursa olsun ya da burası ne olursa olsun bundan küçük bir ifade. Demek ki bu ifade
Mutlak değerce küçük, çok güzel. Burası mutlak değerce B'nin mutlak değeri A'nın mutlak değerinden küçüktür.
derece mutlak değerini kesinlikle ondan eminiz.
O zaman kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle evet.
<laughs> Öyleyse bu B bölü A sayısı hangi aralıkta olabilir?
Birden küçük olmak zorunda. Ama aynı zamanda pozitif bir sayı.
Basit bir kesim. Evet.
Yani B bölü A sonuçta negatif de olamaz.
Ekleyelim.
Birden büyük olmak zorunda olduğuna göre şöyle diyelim büyüktür 1. O zaman bu ifade, özür diliyorum, birden küçük olmak zorunda.
Evet, ben de onu diyecektim.
Kesmeyin lütfen. Hata olabilir. Düzeltiyoruz hemen.
Ben de tam onu diyecektim vallahi.
Birden küçük olmak zorunda. Diyecektin, niye demedin?
Evet, yaptım sen.
<laughs> Birden küçük olacaksa toplamları 3'ten küçüktür. Yani Bu ifade 2A artı B bölü A ifadesi 3'ten küçük ancak pozitif bir soru olacağı, pozitif bir sayı olacağı için 2'den de büyüktür.
2'den büyüktür.
Tekrar açıklayayım burayı toparlama açısından.
Evet.
2'den büyük olduğunu garantiledik.
Cepte.
2'den büyük ancak 3'ü geçemeyecek. Neden? Atıyorum eksi 2 verdiniz. Buraya eksi 3 verdiniz. Dikkat edin, eksi 2 bölü eksi 3 2 bölü 3'tür. Yani birden küçük bir sayı. 2'ye birden küçük bir sayı eklerseniz eğer 3'ten küçük olacaktır.
Hemfikiriz orada.
Ama 2'den büyük olduğu için de bu sayı grubu 2 ile 3 aralığında sıkışmıştır. Toparladık mı sizce? <laughs> Toparladık peki.
Tamam. Fırça yemedik yani.
Ama bunlar normal hatalar.
<laughs>
Ben hep öğrencilere de söylüyorum. Gün oyunu ben 100 soru çözeyim. İnanın bana 3-4 tanesi yanlış çıkar. Aceleden vesaire. Bu gayet normal. Öğrenciler de hata yaptıklarında bazen hocam çok yanlış. Yanlış yapacaksınız tabii ki. Yanlış yapa yapa doğruyu öğreneceksiniz. Mesela Raşit hocam her gün bir tane yanlış yapar herhalde, değil mi? Kesinlikle.
Sektirmem.
Evet. A kare küçüktür A mutlak değer B büyüktür B olduğuna göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur?
<laughs>
Bunu da <laughs> artık buradan atacağım ben.
Sevmediğim soru. <laughs>
A kare A'dan küçük ise şayet A hakkında ne söylenebilir?
A güzel bir sayıdır.
Ya da 0 ile 1 aralığında basit kesirdir.
0 ile 1 arasındadır.
Bakın bu konuyu açıklarken söylemiştim, özellikle bu özellikleri verirken lütfen sayıyı düşünün. Bir anda atlayıp da A negatiftir diye düşünmeyin. Karesi birden kendisinden küçük olan sayı var. 1 bölü 2, 1 bölü 3 gibi basit sayı var. Basit kesirlerdir. Bunun dışında bir sayı değeri bulmayacaksınız. Mutlak değer B büyüktür B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Mutlak değer B B'den büyükse B hakkında ne söylenebilir?
Sıfırdan küçüktür.
B negatiftir. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur, buna bakacağız.
Benim cümlem.
A büyüktür B diyor.
<laughs> Bu eksi değil, değil mi? Tire işareti.
Yok, eksi değil, onlar sayıların, evet, imleç. A sayısı pozitif. B sayısı negatif olduğuna göre A sayısı B sayısından büyük. Burada problem yok. A artı B toplamı sıfırdan büyük olacak diyor.
Çantadaki.
Hayır. B negatif demiş. Bir alt sınır belirlememişiz. Eksi sonsuza kadar gidebilir bu. Eksi 7, eksi 8 gibi bir değer verin. A ile topladığınızda negatif olacaktır. Sen yanlışsın diyoruz.
Ama bu kesinlikle ifadesini kullanmasaydı doğru olabilirdi.
Evet. Doğru alabilirdi. Kesinlikle demeseydi doğru olabilirdi.
<laughs>
A çarpı B sıfırdan küçük mü?
Tabii ki.
A pozitif, B negatif olduğuna göre tabii ki sıfırdan küçüktür. Geldik 1 bölü A büyüktür 1 bölü B. Hani bir kural vermiştik ya, sayı var, yön değiştirildi ama o hangi durumdaydı?
Bununla ilgili.
Her ikisinin işareti de aynıysa.
Aynı.
Burada öyle bir durum yok.
Direkt eleyebiliriz.
A pozitif, 1 bölü A da pozitif. B negatif, 1 bölü B de negatif. O zaman bu da kesinlikle pozitiftir. Yani sağlar.
Doğru bir ifadedir.
A artı B işareti bilinemez.
Evet.
Ancak A eksi B'nin işareti bilinir. Çünkü A B'den büyük olduğu için bu pozitiftir.
Kesinlikle pozitiftir.
Fakat A artı B'nin işaretini bilemediğimiz için buna da doğrudur diyemiyoruz. Öyleyse 1, 3 ve 4.'ler doğru, 5. yanlış.
İkinci de yanlış.
Buyurunuz. Evet.
Bir iş yerinde maaş zammı için iki seçenek vardır.
Demek ki Ocak ayındayız.
Birincisi %10 artış, ikincisi 200 TL artış. Maaşı A lira olan birisi birinci, B lira olan birisi ikinci seçeneği tercih ediyor. Maaşı A lira olan bir şahıs neden birinci seçeneği tercih etsin?
Maaşı yüksektir bence.
Maaşının yüksek olmasıyla.
200 liradan fazla geliyordur.
Maaşının %10'u 200'den.
O 200 liradan fazladır.
Şimdi maaşı A lira olan bir kişi birinci seçeneği tercih ediyor. Ya sana 200 lira. Birinci. Neden? Çünkü A'nın %10'u 10 bölü 100 büyüktür 200.
200'den büyüktür.
Her tarafı 10'la genişletirsek A büyüktür 2000. Demek ki A'nın maaşı 2000'den büyük olacak. Yine B olan birisi içinse 200 lira tercih edilmiş.
Oo.
Neden? B diyor ki benim maaşımın %10'u ne yazık ki 200'den küçük. O yüzden ben 200 TL'lik maaş artışını tercih ediyorum. B küçüktür 10'la genişletirsek 2000 olacaktır. O zaman ikisi arasındaki ilişki şudur.
Çok ters.
A sayısı 2000'den büyük, B sayısı 2000'den küçük.
Küçük.
Böyle bir an başım döndü benim, nasıl yazarım ben bunu? Şöyle yazarım, 2000 yazarım, değil mi? A buraya, tamam, B buraya olduğu takdirde sorun kalmıyor.
A sayı doğrusu
Bitti aslında ama ben bir soru daha ekleyebilir miyim beyaz bir kağıt alıp aklıma gelmişken?
vereyim mi?
Bir tane beyaz kağıt.
Hemen hemen.
Bu soruyu anladınız. <laughs> Şimdi klasik bir soru tarzı vardır aslında da öğrencinin genellikle tersi attığı o aklıma geldi. Diyelim ki x sayısı kök içerisinde 0,99 ya da 99, 99, 99. Bunu kök dışına çıkardığımız zaman 0, A, B, C, D, E, F, G diye devam edecektir. Bir irrasyonel sayı. Sizce bu sayının ilk 5 rakamının toplamı kaçtır? Karşılaştınız mı bu soruyla daha önce?
Yok, karşılaşmadım.
Bu soru aslında çok güzel bir soru. Basit eşitsizliğin ender rastlanan sorularından bir tanesi ama bazı özel kitaplarda özellikle karşımıza çıkıyor. Mantık şu. Bu sayı sonuçta 0 ile 1 aralığında bir sayı. 0 ile 1 aralığındaki sayının kuvvetini aldıkça sayı küçülür, kökünü aldıkça sayı büyür.
Biliyoruz. Büyür.
Bu sayı kök dışına büyüyerek çıkacak. Peki büyütelim. Nasıl çıkabilir büyütürsek? Bir kere 1'in üzerine geçemez değil mi? Birden küçük bir sayı çünkü.
Evet.
Büyütmek zorundayım bunu. Büyütecekseniz ilk 5 haneye dokunamazsınız. 9, 9, 9, 9, 9 olmak zorunda.
Çünkü 5 haneli
Ama yanına 8, 5, 7 gibi rakamlar ne yapabilir? Gelebilir.
konulabilir.
Dolayısıyla ilk 5 hanesi hala 9 olmaya devam edecek. Onlar değişmeyecek. Fakat gördüğünüz gibi yanına eklenen sayı var. Bu sayının bu sayıdan büyük olmasını sağladı. O zaman ilk 5 hanesi bu olacaktır. Rakamları toplamını sorarsa 45 olacaktır cevap.